Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru fasulye ve bulgurla hazırladığım tarifi paylaşacağım. Bir tane küçük boy acı kırmızı biber, üç tane küçük boy köy biberi kullandım. Biberlerin çekirdeklerini temizleyerek yapımına başlıyorum tarifin. Gayet pratik, çok da lezzetli bir pilav tarifini bugün sizlere sunacağım. Umuyorum ki hazırlar, sevdiklerinizle doya doya yersiniz. Pilav içerisine biberler hem renk hem de lezzet verecek. Kırmızı biber acı olduğu için güzel, hafif bir acılığı olacak pilavın. Bir tarifin içerisinde bulgur ve kuru fasulye varsa o tarifin lezzetsiz olma şansı sıfır. Ben bulgur pilavına bayılanlardanım, çok severim. Bunun içerisine kuru fasulyeyi de ekledim. İnanılmaz bir lezzet oldu. Hazırladığınızda sizler de bana hak vereceksiniz ne kadar lezzetli olduğuna dair. Büyük boy bir tane de soğan kullandım. Soğanı da doğrayıp hazırladım. İki tane domatesin kabuğunu soymuştum. Domatesleri de küçük parçalar halinde doğradıktan sonra pişirme aşamasına geçeceğim. Bir kahve fincanı zeytinyağını ekledim tavaya. Doğradığım soğanı, sonrasında biberleri ekliyorum. Kızgın yağ içerisinde soğanı, biberleri soteliyorum. Biberler biraz sotelendikten sonra doğramış olduğum domatesi ekledim. Biraz da domatesi kavuracağım. Tarif içerisine yarım yemek kaşığı biber salçası ekledim. Domates kabuklarından hazırladığım yarım yemek kaşığı domates salçası da ilave ettim. İyice karıştırıyorum malzemelerle. Haşlamış olduğum iki su bardağı dolusu kuru fasulyeyi, bir çay bardağı yıkamış olduğum bulguru ekledim. Malzemelerle beraber kavuruyorum. Lezzeti garanti güzel bir pilav tarifi kanalımda sizleri bekliyor olacak. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekledim. Bulgur yağı çok sever. İçerisinde hele de kuru fasulye varsa biraz pilav yağlı olmalı. Bir tatlı kaşığı dolusu kaya tuzu ekledim. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlarsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. Belki benim eklediğim miktar sizlere fazla gelebilir. Ben kendi damak tadıma göre ayarladım tuzunu. iki su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Pilavın suyunun iyice kaynamasını bekleyeceğim ve pilavın altını kısacağım. Ağzını kapatacağım. Kendi haline bulgurun ve fasulyenin tamamen pişmesini bekleyeceğim. Ara ara kontrol ediyorum. Suyunu çekip çekmediğine dair hem ters düz bir karıştırıyorum. Bulgur pilavı olduğu için karıştırmamda hiçbir sakınca yok. Her tarafı eşit pişmiş oluyor bu şekilde. Suyunu çekti. İstediğim kıvama geldi. Dinlendireceğim pilavı yaklaşık on beş dakika. Ocağın altını kapattım ve on beş dakika dinlendirmiş olduğum pilavı karıştırıp sonrasında servise alacağım. Şekil vermek için plastik bir kapta doldurdum ve şekil veriyorum. Üzerine şöyle bir gösterdikten sonra bir parça maydanozla süsleyeceğim. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umuyorum ki sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Ben akşam yemeği için hazırladığım lezzetli bir pilav tarifini severek tüketip sizlerle de fikir olsun diye paylaştım. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında ekleyeceğim. Tarifin malzemelerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalımda birçok birbirinden pratik tarif var. Bu tarif de artık onlardan birisi. Başka lezzetlerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.